E, şu anda ise burada yaklaşık günde on beş yirmi bin adet ekmek yapılıp deprem bölgelerine gönderiliyorlar. Bu konu hakkında Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Müdürlüğü Şube Müdürümüzle beraberiz. Açıklama yapacak. Efendim sizi tanıyalım. Evet.
Yani şu tarafa geçelim olmazsa.
Buyurun. Tamam. Evet Sayın Hocam. İlk önce
Evet, evet efendim. Öncelikle hoş geldiniz.
sizi tanıyalım.
Ee, ismim Mustafa Gazioğlu, Bafra Milli Eğitim Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. Ee, aynı zamanda bir deprem bölgesine doğan bir insanım. Kahramanmaraş Elbistanlıyım. Dolayısıyla şu an için tam tevafuk olan bir durum. Ee, şu an e, ilçemize ait güzide kurumlarımızdan bir tanesi olan Bafra Hasan Çakın Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndesiniz. Şu an için bugün itibariyle deprem bölgemize yirmi bin adet rulo ekmek olarak üretime devam etmekteyiz. Gerek idari kadromuz, gerek öğretmen kadromuz, gerek öğrencilerimiz, usta öğreticilerimiz can sipara, can siperhane bir şekilde e, gecelerini gündüzlerine kattılar. E, özellikle en azından deprem bölgesindeki insanların yaralarını sal-, sarmak, ekmeklerini paylaşmak üzere burada bugün gerçekten Ba-, Bafra kendi tarihi açısından tarih yazdığı bir gün. Öncelikle Sayın Kaymakamımız Cevdet Ertürkmen'in koordinatörlüğünde, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ve tüm idari personelin büyük çabalarıyla e, özellikle deprem bölgesine e, bu anlamda yardımlarımızı ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu anlamda e, tüm emeği geçen herkese de bu anlamda teşekkür ediyoruz. Öğrencimiz, kendinizden bahsedin.
Nasıl bir duygu deprem oldu? Sizler de buradan bir hayır yapıyorsunuz, gönderiyorsunuz.
Çok üzüldük. Evet, hepimiz çok üzüldük. Rabbim hepimizi korusun.
Evet.
Depremzedelere yardımcı olsun. Ne diyeyim?
Kahramanmaraş'ı Pazarcık ilçesinde başlayan dört nokta on yedi üç gün önce başladı ve üçüncü gün ölü sayısı artıyor.
Evet, evet.
Rabbim mekanlarını cennet eylesin, yaralananlara acil şifalar versin diyoruz.
Amin. Sabırlar diliyoruz.
Bizlerin ve tüm ulusumuzun başı sağ olsun, sabırlar ihsan ediyorum. Şimdi siz e, güzelce anlattınız. Her gün on beş yirmi bin tane ekmek buradan. Nereye gidiyor bu ekmekleri, kim alıyor?
Hemen, hemen söyleyelim efendim.
Ha, onu anlatın. Evet.
Ee, normalde kapasitemiz bizim günlük altı bin ekmek üretme kapasitemiz şu an devam eden ama özellikle olağanüstü bir durumda şu an yirmi dört saat esasına göre tüm gönüllü olarak gerek Bafra halkı, bu anlamda usta öğreticilerimiz, idarecilerimizle beraber yirmi dört saat esasına göre burada ekmek üretimine devam ediliyor. Buradan hazırlanan rol ekmeklerimiz, e, gördüğünüz gibi daha az önce fırından çıktı hızlı bir şekilde. Bunlar az sonra paketlenerek hijyenik ortamda paketleniyor bunlar.
Paketlenecek.
E, en azından e, ekmek e, bizim için kutsal nimetlerimizin bir, bir tanesi. Dolayısıyla bu anlamda israf olmaması açısından da paketleniyor, bayatlamasını da engelliyoruz.
Paketlenmiş olanı var mı elimizde?
Paket, paketlenmiş olan da var. Hemen paketlenmiş olan ekmeğimize getirir misin güzel kızım?
Paketlenmiş ekmek istiyoruz. Evet. Sayın Hocam, e, gerçekten çok güzel. Burada da ayrıyetten şeyler yapılıyor.
Evet, ıslak sandviç ekmeği olarak da yapılıyor.
Poğaçalı. Bunlar da. Evet.
Ee, aslında bakanlığımızın başlattığı bir projeydi bu. Bu proje kapsamında şu an tüm mesleki ve teknik e, liselerimizden bazıları pilot olarak seçilen okullarımızdan bir tanesi de Hasan Çakın. Günlük burada altı bin ekmek çıkıyor. Taşımalı öğrencilerimizin, şu an Bafra'daki taşımalı öğrencilerimizin de e, iaşeleri ve ibadeleri açısından üretil, yiyecekleri yemeğin yanına e, bu anlamda ikram olarak verdiğimiz ekmekler bizim Bafra Hasan Çakın Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemizde üretiliyor.
Evet hocam, şöyle alalım. Ee, evet şöyle.
dokuz. Evet.
Buyurun. Evet bakın sayın izleyenlerimiz çıktı ve hijyenik olarak da böyle paketleniyor ve kutulara konuluyor.
Evet, gördüğünüz gibi.
Kaç kaç koyuyorsunuz kutulara?
E, ikişer yüz adet.
iki üç yüz adet kullanın.
Evet, iki yüz adet olarak her kutuya yerleşiyor.
<coughs> Demin burada geldim gördüm.
Daha
Ayrıyetten buraya onları hayırseverler mi bırakıyor? Bunu da açıklayın efendim.
efendim, efendim öncelikli olarak normal rutin zamanlarımızda e, kendi okulumuzun döner sermayesi olarak e, bu ücret mukabilinde alınan şeyler, ama bugün itibariyle tüm hayırseverlerimiz bu anlamda e, un bağışında bulunuyorlar. Özellikle bu anlamda da e, tüm Bafra halkına bu anlamda sesleniyorum. Oradaki insanlara bu anlamda en azından ekmek ihtiyacını karşılamak açısından yapacakları bağışlar da bu anlamda okulumuz bu anlamda un alarak, e, çünkü ham maddesi bu, bu unu karşılamalarını kendilerinden rica ediyoruz bu anlamda.
Evet hocam, şimdi şunu diyeceğim. Demin konuşurken e, sayın izleyenlerimiz, Bafra Kaymakamımız Sayın Cevdet Ertürkmen de Kahramanmaraşlı. Sayın Müdürümüz de, şube müdürümüz de Kahramanmaraşlı. Tabii hepsi bizim e, insanımız, hepsi bizim canımız, ciğerimiz. E, Kaymakam Bey'le görüşmüştük. Kaymakam Bey'in yakınları oradaydı. Annesi falan babası oradaydı. Annesine ulaştığını söylemişti.
Evet, evet. Geç, geçmiş olsun.
E, sizlerin yakınları var mıydı?
Evet, Kahramanmaraş Elbistan efendim, dep ikinci depremin olduğu merkez üstünde e, şu an ailem orada, yani kardeşlerim, ablalarım ve bütün akrabalarımız orada.
Kahramanmaraş nerelisiniz? Tam
E, he, e, şu an için e, can sağlıkları yerinde, e, hepsine geçmiş olsun diliyorum.
nasıl durumlar?
Hatta bunlardan bir kısmı şu an Samsun'a geliyorlar. Burada misafir edeceğiz kendilerini. Ama şu an Türkiye'nin dört tarafında öncelikle devletimize çok teşekkür ediyoruz. E, hızlı bir şekilde bütün bu yaraları sarma konusunda vatandaşıyla el ele verdiler. Gerçekten bu anlamda çok büyük bir milletiz. Bir kez daha bunu gösterdi. Özellikle Bafra halkı kendisinden yaklaşık altı yüz kilometre uzakta olan bir coğrafyadaki e, gönül, gönül bağı kurdukları e, Maraşlı kardeşlerine bu anlamda ekmeklerini paylaştılar. Bu anlamda hepsine tekrar Bafra halkına bu, bu anlamda emeği geçen tüm idareci arkadaşlarımıza, ustalarımıza, tüm öğrencilerimize ve gönüllerimize teşekkür ediyoruz bu anlamda.
Evet, şöyle buraya, şuraya iki yüzer tane koyuyorsunuz.
Evet, bu arada tanıtalım efendim. Gördüğünüz gibi. Evet.
Bunları böyle gönderiyorsunuz.
Evet.
Efendim çok gerçekten sizlere e, başta hemen e, depremin olduğu andan itibaren koordinatlı şekilde hareket eden Bafra Kaymakamımız Sayın Cevdet Öztürkmen ve idari <coughs> tüm ekibine, daire müdürlerine ve özellikle de bugün burada yapılan çalışmalardan dolayı da e, bizler Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürümüz e, Sayın Mehmet Ali Katipoğlu ekibine, personeline, sizlere ve, ve okullarımıza ve özellikle de Bafra'mızda da bazı şeylerin artık kabuklarının kırıldığını da fark ettiğimiz tüm okullarımız isim, e, hepsi güzel ve yanımızda ise e, Bafra Hasan Çakın Kız Meslek Lisesi şöyle alayım şube müdürümün yanına.
Sayın Müdürüm, evet, as- asıl kahraman burada.
Hasan Çakın Es, hepsi Hasan Çakın e, Kız Meslek Lisesi müdürümüz
Asıl kahraman ve tüm kahramanlarımız burada. Evet.
Evet.
e, Sayın Yıldıray e, başla birlikteyiz. Efendim ilk önce ülkemizin başı sağ olsun diyorum. Düşüncenizi alalım, duygularınızı alalım ve yapılan çalışmalardan da kısaca bahsedelim.
Evet, şimdi e, e, Hasan Çakın Meslek Lisesi'nde e, bakanlığımızın e, her ilde bir fırın projesi kapsamında okulumuzda biliyorsunuz bu ekmek fırını, ekmek üretim tesisi kurulmuştu. E, biz e, taşımalı okullarımıza e, üretim yapmaya devam ederken işte ülkemizde malum işte hepimizin üzüldüğü, üzüntü duyduğu bir e, deprem felaketi e, meydana geldi. Biz e, ilk günden itibaren e, atölyede öğretmen arkadaşları e, davet ettik e, ve ekmek üreterek deprem bölgesine e, göndermek istedik. E, bunda da Sayın Kaymakamımız, işte belediye başkanımız, Milli Eğitim Müdürümüz e, kanalıyla hemen ulaşım e, ağı kuruldu. Biz de hemen üretime başladık. E, günde işte on binle başladık. Bugün on beş bin. E, işte gece de çalışarak yirmi bine ulaşıp e, daha çok yardımcı olmaya çalışacağız.
Normalde altı bin ekmek yaptığınız yerde yirmi bine çıktınız.
E, tabii altı bindi, evet, günlük öğrencilerle birlikte altı bindi. Bugün işte iki vardiya şeklinde çalışarak yirmi bin sayısına ulaşıp daha çok katkı sağlamak istiyoruz. E,
Şimdi neye dikkat ettim Sayın Hocam? Ee, baktım her şey hijyenik ve ekmekler de hijyenik olarak yapılıyor. Hepsi buradan paketlenmiş şekilde çıkıyor diyorum.
evet, evet, evet.
Ben sizleri tebrik etmek istiyorum.
E, sağ olun.
Mutfağın arkasında bulunan ekibinizi tebrik etmek istiyorum.
Evet, e,
Milli Eğitim Müdürümüzün nezdinde, Sayın Mehmet Ali Katipoğlu'nun nezdinde tüm şube müdürlerimizi, ekibi, personelini ve <clears throat> tüm buradan bizi seyreden, e, şu anda canlı yayındayız. Tüm öğretmenlerimize, eli öpülesi öğretmenlerimize de onlar da can siper halinde e, hareket ediyorlar. E, ondan sonra e, geliyoruz, e, hepsine teşekkür ediyoruz.
ben şey de ekleyeyim Abdullah Bey.
Evet, evet.
Şimdi biz burada e, öğretmen arkadaşlarımızla üretim yaparken e, halkımız da çok e, duyarlılık gösteriyor. Sürekli arıyorlar, un gönderelim, işte biz de yardıma gelelim. Biz bunu pandemi sürecinde de yaşamıştık. E, gerçekten e, insan duygulanıyor.
Evet.
E, bu evet evet bu toplumun hani bir bireyi olmak çok güzel bir şey.
Kızlarımız içeride.
Şehrimizin güzel insanlarına selam olsun, var olsunlar. Allah hepsinden razı olsun.
Evet.
Hepsine ben teşekkürlerimi sunuyorum.
Amin. Biz de teşekkürlerimizi sunuyoruz.
E, aramaları, sormaları bile bizi gerçekten e, üst düzey motive ediyor ve ayakta kalıp elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Biz biz de Allah'ın bir daha böyle bir felaketler göstermez ama şunu gördük.
E, evet. Amin.
Birlik beraberliğimizi gördük. O yardım kampanyalarında çoluk çocuğunu alan, torununu alan hepsi bir araya geldi ve ustamızda da, ustam sizlerden de Allah razı olsun.
Evet, evet.
Tüm çalışan ekip arkadaşlarınızdan sizin düşüncelerinizi alacağız.
Evet.
Tamam ustam, usta, he.
Evet. Ben okulun müdür baş yardımcısıyım. İsmim Murat Bal.
Olsun.
Ee, ustamız e, Kadir Bey, e, Konya'dan.
Olsun ama hepiniz de bir ustasınız.
Evet, hep beraber çalışıyoruz.
Şöyle bakın sayın izleyenler, bu bir, bu bir e, riyakarlık değil.
Evet.
Bu bir yani çekime geldik diye giyinilmeyen bir şey değil. Bunlar depremin olduğu e, sıfır dört on yediden itibaren e, gece yirmi dört saat çalışan ekipler burada.
Evet.
Allah sizlerden razı olsun diyoruz. Ustam, düşüncenin duygunu alalım.
Var olun.
Valla düşüncemiz e, milletimizin çok büyük geçmiş olsun yani ölenlere e, Rabbim mekanları cennet olsun.
Başınız sağ olsun.
Amin.
Ne diyelim, e, orada millet mücadele ederken biz de elimizden geldiği kadar burada katkı sunmaya çalışıyoruz. yedi yirmi dört.
Vallahi şu anda neyi görüyorum biliyor musunuz? Uykusuzluktan gözleriniz kanlanmış ama
E, aynen, aynen öyle. <laughs>
Evet.
buna da helal olsun diyoruz. Bizlerden de size helal olsun diyoruz.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Tebrik ederim.
Evet, e, sayın izleyenlerimiz gerçekten e, çok duygulu bir şeydi. Çok güzel bir e, çalışma, örnek bir çalışma. Biz bu örnek çalışmada örnekliği temsil eden, tekrarlıyorum, Bafra Kaymakamımız Sayın Cevdet Ertürkmen'e, Bafra İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Mehmet Ali Katipoğlu'na, bu kampanyalarda görev alan herkese, şu anda arka tarafımızda bulunan şube müdürlerimize, ekiplerine, okul müdürümüze, personeline ve öğrenci kızlarımıza tatil olmasına rağmen, hani tatil olmasına rağmen öğrenci kızlarımıza da bizler hasreten Bafra ve bölge halkı adına te- e, teşekkür ediyor. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyoruz. Bizleri izlemeye devam edin.
Abi canlı yayın mı?